Ah, sonunda şu beyaz alanda biraz huzur ve sessizlik. Bir çaydanlık olmak, sahur olmak harika bir şey.
Hey, naber çaydanlık? Görünüşe göre artık misafirin var.
Ah harika. Sen de kimsin? Tuhaf mavi bir köpek balığı mı?
Kardeşim, ben öyle herhangi bir köpek balığı değilim. Ben Tralalero Tralala'yım. Yaklaşık 11 ay önceki bir İtalyan brain rot'um.
Ben de ta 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 sahurum. Saniyede 55 dolar kazanıyorum ve 7500 dolara mal oluyorum. Çok değil ama sıradan için fena değil, değil mi?
Kardeşim, bu resmen berbat. Ben saniyede 50 bin dolar kazanıyorum ve 10 milyon dolara mal oluyorum. Ben bir brain rot god nadirliğindeyim.
Ne? Benden neredeyse 1000 kat fazla kazanıyorsun. Bu çok adaletsiz. Ben sevimli bir çaydanlığım ve sen sadece bir köpek balığısın.
İşte hayat böyle. Tralalalerolar sahurlardan çok daha iyi.
Affedersin. Sahurlar oyundaki en iyi ailedir. Güçsüz değiliz.
Kardeşim, saniyede 55 dolar kazanıyorsun. Neredeyse hiçbir şeysin.
Hey, ama ben en azından parlatılmış porselenim. Senin gibi balık kokmuyorum.
50 bin dolar kazanan bir balık olmayı dandik bir çaydanlık olmaya tercih ederim.
Tamam, bu acıttı ama seni haksız çıkarmak için sahur kuzenlerimi çağırıyorum.
Ha? İyi şanslar. Hiçbir mobilya arkadaşım bizi yenemez.
Mobilya arkadaşlar, biz sadece mobilya değiliz. TTT sahur buraya gel.
Ne oluyor? Neden bağırıyorsun? Çaydanlık.
Bu köpek balığı tralaleroların sahurlardan daha iyi olduğunu düşünüyor.
Bir dakika. Ben TT Sahur'um. Tahta bir dolabım. Saniyede 9500 dolar kazanıyorum ve 4 milyon dolara mal oluyorum.
Tamam, çaydanlıktan daha iyi ama hala benim kazandığımın 5'te 1'i kadar bile değil.
Bir dolap senin kazancının %20'sini bile yapamıyor. Bu adaletsiz.
Evet, çünkü ben sizden daha popülerim. Siz sadece etrafta yürüyen rastgele mobilyalarsınız.
Biz rastgele değiliz, özeliz. Kendine özgü tasarımları olan sahurlarız.
Özel mi? Sen sadece yüzü olan yürüyen bir dolapsın.
En azından o dişlerle birinin bacağını ısıracakmış gibi durmuyorum.
Ben bir köpek balığıyım, biz bunu yaparız.
Belki okyanusta korkutucu görünüyorsundur ama şu an beyaz boşlukta olduğumuz için burada pek işe yaramıyorsun.
Tamam, bu aslında mantıklı bir nokta. Ama hala ikinizin toplamından daha fazla para kazanıyorum.
Naber dostum, bir şeye ihtiyacın var mı?
Evet, şu tipler bizden daha iyi olduklarını sanıyor. Onlara istatistiklerini göster.
Ben Orcalero Orcalayım, bir orkayım, köpek balığı değilim. Saniyede 100 bin dolar kazanıyorum ve 25 milyon dolara mal oluyorum.
Bir orka mı? Tıpkı tralalero gibi görünüyorsun. Ama siyah beyaz inek gibi boyanmışsın sadece.
Bu çok kabaca oldu. Tamamen farklı türleriz. Ben bir balinayım, o bir köpek balığı.
İkinizin de yüzgeçleri, dişleri var ve bacaklarınız üzerinde yürüyorsunuz. Bana oldukça benzer geliyor.
Aradaki farkı nasıl göremezsin? Ben açıkça orkayım, orkaya özgü desenlerim var.
Ben sadece iki bacaklı balık görüyorum.
Biz balık değiliz. Aslında teknik olarak balığız ama mesele o değil.
Ama hala dolabın kazandığının 10 katını kazanıyorsun. Tralelerolar güçlü.
Evet, yani sizden daha iyiyiz sahurlar. Kabul edin artık.
Asla. Los Tung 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 Sitos. Hemen buraya gelin.
Hey, ne haber? Bizi biri mi çağırdı?
Evet, şu tralerolar sahurlardan üstün olduklarını sanıyor.
Biz Los Tong Tong Tongitos'uz. Saniyede 210 bin dolar kazanıyoruz ve 37,5 milyon dolarız. Ayrıca Fuse Machine'den elde edilemiyoruz.
Ne? Üç küçük çaydanlık birleşip orkadan iki kat fazla mı kazanıyor?
Evet, sahurlar güçlüdür. Biz zayıf mobilyalar değiliz.
Tamam, itiraf edeyim. Üç küçük çaydanlık için bu etkileyici.
Sonunda balıklardan biraz saygı.
Evet ama hala sen bizden zayıfsın. Daha fazla destek çağırıyorum. Belula Beluga, buraya gel.
Ne oluyor? Neredeyim ben? Siz kimsiniz?
Kardeşim, gerçekten nerede olduğunu mu unuttun? Her zamanki gibi aynı beyaz boşluktayız.
Ah evet, unuttum. Bir dakika, bu sahurlar da kimdi?
Sadece istatistiklerini göster Beluga. Tralaleroların daha güçlü olduğunu kanıtlamamız lazım.
Tamam, ben Belula Belaluga'yım. Bekle, ne kadar kazanıyordum ben?
Kendi istatistiklerini bile bilmiyorsun. Bu utanç verici.
Aa bekle, hatırladım. Saniyede 290 bin dolar kazanıyorum ve 45 milyon dolara malım.
Kahretsin, unutkan balina 3 çaydanlıktan daha fazla kazanıyor.
Hey, ben bazı şeyleri unutabilirim ama hala güçlüyüm.
Kendi kazancını 5 saniye önce unuttun.
Gerçekten mi? Onu hatırlamıyorum.
Daha az önce oldu.
Ah, bu biraz utanç verici.
Sanırım bu balina aslında komik biri ama daha güçlü bir sahura ihtiyacımız var. Korn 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 sahur, buraya gel.
Bekle, neden yürüyen bir mısır var? Bu çok rastgele.
Ben Mısır Mısır, sahurum. Saniyede 250 bin dolar kazanıyorum ve 45 milyon dolara malım. Altın mısırlardanım.
Tamam, Mısır unutkan balinadan biraz daha az kazanıyor.
Evet ama çok az farkla. Sadece 40 bin dolar.
Yine de daha az. Yani Tralalerolar hala önde.
Kıl payı ama çok daha güçlü sahurlar geliyor. Bekleyin siz.
Ha evet, bizimkiler de geliyor. Hem bu sefer iş kişisel. Los Tralaleritos. Buraya gelin.
Baba, yardıma ihtiyacın olduğunu duyduk.
Bekle, kendi çocuklarını çağırdın ha. Akıllıca.
Evet, biz Los Tralaleritos'uz. Babamızın çocuklarıyız. Saniyede 500 bin dolar kazanıyoruz ve 150 milyon dolarız.
Ne? Çocukları saniyede yarım milyon kazanıyor. Bu Mısır'ın kazandığının iki katı.
Evet, babamız öğretti ama artık ondan çok daha güçlüyüz.
Bekle. Sen kendi babandan 10 kat fazla mı kazanıyorsun? Bu çılgınlık.
Aile yemeklerinde babandan daha fazla kazanmak garip olmalı.
Bizim aile yemeğimiz olmuyor ki, sadece bu beyaz boşlukta dikiliyoruz.
Rekabete odaklanabilir miyiz lütfen? Job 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 sahur. Buraya gel.
Gelmek zorunda mıyım? İşle ilgili şeylerle meşgulüm.
Ne işi? Beyaz boşluktayız. Burada iş yok.
Herkese iş yaratıyorum. Görevim bu. Neyse, ben Job Job Sahur'um. Saniyede 700 bin dolar kazanıyorum ve 175 milyon dolarım.
Ne? Sadece bir tomar kağıtsın. Elinde beyzbol sopası ve mor partiküller var. Ve bu kadar mı kazanıyorsun?
Ben iş başvurusuyum, motive ediciyim. Şu etrafımdaki kağıtlarla birlikteki korkunç görünüşüme bak.
Tamam, o sopayla ve kağıtlarla gerçekten biraz ürkütücü görünüyorsun.
Sopa motivasyon amaçlı tabii ki.
Ne tür bir motivasyon insanları sopayla tehdit etmeyi içeriyor? Bu yanlış gibi.
Aynen öyle. Korku insanları çalışmaya motive etmenin harika bir yoludur.
Bu düşündükçe gerçekten karanlık bir şey. Hem de çok karanlık.
Ama işe yarıyor. Saniyede 700 bin dolar kazanıyorum. Yani yöntemlerim gayet etkili.
Tamam, bu bebek köpek balıklarından bile fazla. Sahurlar hızlı yakalıyor.
Hey, biz bebek köpek balıkları değiliz. Biz tralaleritolarız. Saygı göster.
Üzgünüm, üzgünüm. Ama teknik olarak bebeksiniz değil mi?
Evet ama güçlü bebekleriz.
Evet ama işimiz bitmedi. Tututu Sahur, hemen buraya gel.
Herkese merhaba, bir yarışma olduğunu duydum.
Evet, şu tralalerolara sahurların en iyi aile olduğunu göster.
Ben Toto Sahur'um. Saniyede 2.2 milyon dolar kazanıyorum ve 575 milyon dolarım.
2 milyon mu? Başka bir tahta daha mı bu kadar kazanıyor? Sahurlar artık gerçekten korkutucu hale geldi.
Biz sadece tahta dolap değiliz. Üç çekmece gücüne sahip güçlü depolama mobilyalarıyız.
Bu hala tuhaf bir övünme. Ama tamam, o istatistikler gerçekten yüksek.
Bu dolap şu ana kadarki tüm tralaleroların toplamından daha fazla kazanıyor.
Evet doğru, şu an bizi geçiyorsunuz. Ama bizim nihai Tralero'muz var. Traladon, hemen buraya gel.
Ah, bu çocukça saçmalıklarla beni neden rahatsız ediyorsunuz?
Çünkü sahurlar biz tralalerolardan daha iyi olduklarını sanıyor. Sana ihtiyacımız var.
Ne? Benden daha mı iyi? Ben Traladon'um. 3 milyar dolara malım ve saniyede 27,5 milyon dolar kazanıyorum.
27 milyon mu? Sen jilet gibi dişlerle kaplı mutant bir mega köpek balığına benziyorsun. Sana ne oldu böyle?
Ben nihai evrimim. Tüm tralaleroların zirve yırtıcısıyım.
Tamam. Bu dişler gerçekten korkutucu. Yüzgeçlerinde, kuyruğunda ve tüm vücudunda var.
Çünkü ben en güçlü, en korkulan brain rot olarak tasarlandım.
Evet, korkutucu olduğun kesin. Şu anda senden biraz ürküyorum açıkçası.
İyi, bu oyunda korku saygı demektir dostum.
Dolabın kazandığının 10 katından fazla kazanıyorsun. Bu akıl almaz. Bu nasıl mümkün olabilir?
Evet, yani tralalerolar en iyisi. Kabul edin artık. Sahurlar.
Bekle bekle, henüz kutlama yapmayın. Size göstereceğimiz bir sahur daha var.
İmkansız. Hiçbir sahur Traladon'u geçemez. Ben 3 milyar dolarlık gizli nadirlikteyim.
Öyle mi? O zaman şuna bak. Tik tak sahur, hemen buraya gel.
Vay vay vay, finale tam zamanında yetiştim gibi görünüyor.
Olamaz. Bu sadece tek tekerlekli bisiklet üstünde bir saat. Bu nasıl olur da dişlerle kaplı mega köpek balığını yenebilir?
Ben Tik Tak Sahur'um. Saniyede 37,5 milyon dolar kazanıyorum ve 6 milyar dolarım.
37 milyon mu?
Bir saat benden fazla mı kazanıyor? Bunun hiçbir mantığı yok.
Kardeşim, bir saat nasıl olur da tüm vücudu dişlerle kaplı bir yırtıcıdan fazla kazanır?
Çünkü zaman paradır ve ben kelimenin tam anlamıyla zamanın kendisiyim. Ayrıca tek tekerlekli bisiklet sürüyorum. Bu da beni çok daha havalı yapıyor.
Tamam, o mantık biraz zorlama ama istatistiklerle tartışamam.
Tek tekerlekli saatin nihai yırtıcıyı yenmesi. Bu varoluşum boyunca yaşadığım en utanç verici yenilgi.
Evet, yani sahurlar en güçlü ailedir. Kabul et artık tralalerolar.
Tamam, sahurlar kazandı. O saat aşırı güçlü. Onu yenmenin yolu yok.
Sonunda kabul etmeniz epey uzun sürdü.
Evet. Ama sadece o saat yüzünden. Diğer tüm sahurlar hala Traladon'dan zayıf.